Bu alanda yapmak durumunda olduğumuz faaliyetler.
Eğitim Bir Sen Kütahya Şube Başkanı Fatih Köse uzaktan eğitim sürecinde öğrencilere tavsiyelerde bulundu. Öğretmenlerin aşılama programı ile ilgili konuştu. Uzaktan eğitim sürecinde öğrencilere seslenen Başkan Köse, gençler gelişim dönemlerinde olduklarını unutmamalı dedi.
Ramazan ayında değil, tüm zamanlarda öğrencilerin yapması gereken şey kendilerinin gelişim dönemlerinde olduklarının farkında olmak. Bu farkındalık onların yollarını çizecektir. Özellikle gelişim döneminde ruhsal gelişim, fiziki gelişim, bir de eğitim noktasındaki gelişimleri. Bu üç ayağın da dengeli gitmesi gerekiyor.
Ramazan ayında fiziksel faaliyetler askıya alınmamalı.
Ramazan ayı da olsa sportif faaliyetlerin mutlaka hayatımızın bir parçası olması gerekiyor. Ruhsal anlamda gelişimimize katkı, gelişimimize katkı verecek e, faaliyetlerimizi mutlaka yapmamız, bunun yanında eğitim alanında da mutlaka okumamız, zihnimizi, dimağımızı geliştirmemiz bu alanda e, yapmak durumunda olduğumuz faaliyetler.
Milli Eğitim Bakanlığı'nın yeni açıkladığı aşı programının olumlu sonuçlar doğuracağını söyleyen Başkan Köse şunları kaydetti.
Milli Eğitim Bakanlığı Şubat ayından itibaren köy okullarından başlamak üzere tüm eğitimcilerin aşılanacağını duyurmuştu. Fakat aşı tedarikinde yaşanan sıkıntılar sebebiyle bu takvim bir miktar gecikti. Hafta başında yeni bir açıklama yapıldı. İlkokul öğretmenlerinin aşı randevu sistemine kaydı yapıldı ve ilkokul öğretmenlerimiz randevularını alarak aşı olmaya başladılar. Bu bizi ciddi manada memnun etti.
Rehber öğretmenleri ve ilkokul yöneticilerinin de aşı programına alındığını aktaran Köse, yüz yüze eğitimdeki öğretmenlerin de programa dahil olması gerektiğini belirtti.
Rehber öğretmenlerimiz, ilkokul öğretmenler, ilkokul yöneticilerimiz aşı takviminin içine alındılar. Fakat az önce de ifade ettiğim gibi yüz yüze eğitime devam eden sınıflardaki öğretmenlerimiz, yardımcı hizmetlilerimiz bu sistemin dışında, idarecilerimiz bu sistemin dışında. Biz buradan çağrıda bulunuyoruz. Aşıda adaletli bir yaklaşımla tüm eğitim çalışanlarının, özellikle yüz yüze eğitim faaliyetlerinde bulunan arkadaşlarımızın bir an önce bu takvime alınmasının isabetli olacağını biliyoruz.